Şırnak'ta, sınırda, Silopi'ye bağlı Görümlü beldesi lezzetleri, kültürü ve yöreselleriyle kapılarını Meltemle Zirvedekiler programına açtı. Meltem Dikici bu hafta Güneydoğu Anadolu turuyla yurt gezisine devam ediyor. Görümlü Belediye Başkanı Şükrü Bakış, vatansever Görümlü halkının teveccühü ile çıktığı hizmet yolunda yörenin gelişmesi için gecesini gündüzüne katıyor. Beldesinde her fırsatta birlik ve beraberlik mesajları vererek yöre halkının refahını hedefleyen Başkan Şükrü Bakış ve yöre halkı bizleri yöresel lezzetlerle karşılıyor. Meltem Dikici'nin özel röportajına gidiyoruz.
Başkanım programımıza hoş geldiniz. Merhaba, çok teşekkür ediyorum ayrıca.
Rica ederim. Siz de hoş geldiniz. Oradan buraya kadar geldiniz. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizi görmek çok şeref, çok güzel bir şey.
Sayın Başkanım, biz e, Görümlü'yü tabii sevgili izleyenlerimize biraz anlatmak istiyoruz. Görümlü nerededir? E, nasıl bir hayat yaşam tarzı vardır? Görümlü halkı ne yer ne içer diyeceğiz. Birazdan lezzetlerle de buluşturacağız ama bir Görümlü'yü sizden öğrenelim öncelikle.
Görümlü e, Şırnak, Silopi ilçesine Görümlü Belediyesi, Görümlü'ye bağ, Silopi'ye bağlı bir beldemiz. Yani eskiye çok dayanıyor. Eskiye tarihi anlatılmaz bir e, şekilde çok eski bir belde. Görümlü sekiz yüz kırk beş yıllık bir köprüsü var. Beraber zaten keşfedeceğiz, bakacağız birazdan. Bu e, camimiz yaklaşık dokuz yüz elli civarında bir camimiz var orada me- mevcut. Tarihi bir yer, çok tarihi bir yer. Görümlü çok çok tarihi bir yer. Nüfus şu an beş bin dört yüz civarında, yani ortalama. Halk, e, Görümlü halkının yüzde doksan, doksan doksan beşi şu an korucu. Yani yıllardır korucu, koruculuktan e, arkadaşlarımız, memurlar var. Şehit ailelerinden babaları tarafından memur olanlar var. Yani Görümlü beldemizin E, şu anki coğrafi şeyinden bakarsak e, Şırnak'ın en zengin köylerinden bir tanesi diyebilirim.
Şimdi ben burada hemen bir parantez açıyorum sevgili izleyenler. Ee, korucuların çok yüksek olduğu bir belde olarak dediğimize göre vatanını, milletini, bayrağını seven özel beldelerden birisi diyorum ben buraya. Görümlü halkı hakikaten vatanına canını verecek şekilde bir sevgisi olan ve e, bu bölgede bayrağımızı temsil eden beldelerden birisi. Ben biraz buna açıklık getirmek istedim.
Evet. Kesinlikle doğru söylüyorsunuz, kesinlikle. Yani zaten Görümlü'nün yüzde doksan beşi korucu olmasının sebebi hiçbir zaman köyümüzü terk etmedik. Yani yıkılan, belki P K K tarafından e, dağıtılan çok köy oldu ama Görümlü burada devletiyle, askeriyle, polisiyle, korucusuyla beraber dağlarda çatışarak bugünlere geldik ve bugünün zenginlikleri Görümlü'de faydalanıyor. Şu an bizim beldemizin belki İçinde olan çok bir şey var. Kömür ocaklarımız var şu an. Kendi köylülerimizin bile ruhsatların şu an kendi köylülerimiz bile o ocaklarda çalışıp sağ olsunlar bizi de katkıda bulunuyorlar. Kamyonlarımız çalışıyor, şoförlerimiz çalışıyor, operatör çalışıyor. Yani hiç e, hiç yoktan Görümlü şu an Şırnak'ın en zengin bir tane beldesi diyebiliriz.
Şimdi aynı zamanda sınırdasınız burada. Habur sınır kapısı var.
Evet.
Ee, buranın tabii avantajları, dezavantajlarını sizler yaşıyorsunuz. Geçmiş dönemde buralar nasıldı, şimdi nasıl?
Yani geçmiş zamanlarda şöyle diyebilirim. Burada geçmiş zamanlarda kesinlikle hiçbir gelir yoktu. Hiçbir gelir yok. Yani beldemizin hiçbir geliri yok. Çünkü ne bir kömür ocaklarından faydalanabiliyorduk ne de bir termik santralı şu an kurulmuş. Yani beldemizde bir iş imkanı yoktu. P K K terör örgütü tarafından öyle bir hapsedilmiş ki burada. Ya barındırmayacak bizi ya da her gün çoluğumuzu çocuğumuzu buradan bir şekilde zorla da kaçırıp götürüyordu. Baskınlar yapıyordu, evden insanların her şeyini alıp götürüyorlar. Yani biz o durumda yaşıyorduk burada. Ama daha sonra tabii ki devletin gücünü aldık beraber. Mehmetçik'le beraber bugünlere geldik. E şu anki coğrafyamızda Görümlü dediğim gibi her bir hanenin kamyonu var, taksisi var. Bunu yani şu, çalışanı çok. Her istediğin şekilde burada çalışmak istersen her türlü iş var burada. Burada bizim burada hemen iki kilometre uzağımızda beldemizin içinde e, termik santralı var. Yaklaşık bir bin, bin tane işçi çalışır. Bin tane işçi. Yani her bir beldemizin kesinlikle bir tanesi de orada e, çalışmakta. Ciner Grup da sağ olsun burada zamanında çok böyle her şeyi göze alarak burada bir yatırım yaptı. Şu an Ciner Grubun bünyesinde çalışan kömür ocaklarımızın onların sayesinde de zaten açıldı burada. Yani Ciner Grubun termik santralının olmayışı hiçbir buradaki maden ocaklardan faydalanamıyorduk. Ama şu an devletimizin tabii ki askerimizin gücüyle, korucumuzların, polisimizin gücüyle her bir cudinin her bir bölgesine şu an askerimiz ve korucumuz orada nöbet tutmakta. Yani hiçbir şekilde sınırlarımız çok güzel. Ee, bunun için bu kömür ocaklarımız olsun, ondan sonra e, beldemizin dışında olan e, petrol aramaları olsun. Şu anki durumlar Görümlü ve Görümlü'nün çevreleri şu an çok güzel. Seçim zamanında zaten ben beldede yaklaşık bir on yıldır muhtardım. İki dönem yaptım. Yani iki dönemden sonra e, yeni mahallede muhtarlık yapıyordum. Muhtarlıktan sonra gençlerin talebiyle, gençlerin isteğiyle, halkın gene isteğiyle aday olmamı istediler. E, Bundan önceki ada belediye başkanı da AK Parti'nin bizim belediye başkanı da benim akrabamdı zaten. Şu anda akrabam. Yani e, bir şeyimiz yok, bir sıkıntımız yok. Gençlerin talebiyle ben İYİ Parti'den koydum. Hani İYİ Parti beldede tanıyor, tanıyor deseler yok. Ama bizim hani kendi oylarımız, kendi ailelerden, gençlerden aday olduk. Daha sonra istifa ettim. Yani istifa ettikten sonra dört beş ay geçti. Ondan sonra Milliyetçi Hareket Partisi'nden talebim oldu. Sağ olsunlar kırmadılar. Ee, biz de Milliyetçi Hareket Partisi'ne giriş yaptık. Çok güzel de bir giriş yaptık. Türkiye'de yani çok büyük bir yankı yaptık. Yani bir iki bin beş yüz kişiyle beldenin bütün genciyle, yaşlısıyla gidip girişimizi yaptık. Orada M H P'ye geçişimizi sağladık. Buradan e, Sayın Devlet Bahçeli'mizin elinden öpüyorum zaten e, öncelikle. Bize e, destek oldukları için, bize sahip çıktıkları için. Yani biz burada e, belde halkıyla çok mutluyuz. Yani şu an belediyemizin e, çalışanlarıyla, işçisiyle, dışarıyla, gelen gidenle, siz de burada belki birkaç tane şeye şahit oldunuz. Yani resmen belde aynı kaynaşma var.
Kaynaşma var, çok güzel. Birlik, beraberlik var.
Aynı kaynaşma var. Genci gelir içeri gelir, yaşlısı gelir içeri gelir, o gelir sorunu söyler. Hiçbir sıkıntı yok. Gecenin üçünde beni arayan var. Hiç sorun değil. Koşarım. Belde halkı biliyor zaten beni. İnşallah e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti çok güzel makamlara gelecek. Bu terör belasından kurtulmuş olacağız. Bu biz buradan şunu da söylemek istiyoruz. Yani biz Görümlü olarak, Görümlü Belediye Başkanı olarak canımızın son damlasına kadar hiçbir dakika düşünmeden devletimizin yanında olacağız. Hiç devletimizi bir saniye yolda bırakmayacağız. Ne olursa olsun. Cumhurbaşkanımız ve Sayın Devlet Bahçeli'nin Cumhur İttifakı'nda her zaman ve her yerde savunacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız bizim bu Türkiye Cumhuriyeti'nin gelmiş geçmiş en iyi Cumhurbaşkanıdır. Cumhurbaşkanımız hiçbir şekilde inşallah benim umudum, Görümlü halkının umudu bir dahaki seçimde bir daha aday olacak, bir daha yapacağız onu. Bir daha Cumhurbaşkanı, bir daha yapacağız.
Biraz da marka değerlerinizden bahsedelim. Bölgenin narı herhalde çok güzel.
Görümlü Türkiye'nin en güzel narlarına sahip. Özelliği kabukları ince, tadı harika, sulu. Çok güzel bir su yani tadı var. Evet, yani zaten incirimiz var. Bu sene de incirimizi tescil ettik. Türkiye.
Şu an nar zamanı herhalde.
Tabii şu an nar zamanı. Nar yani yavaş yavaş topladık, bitti. Şu an e, kimi bahçesinde, kimi de evinde e, depolama yapıyor. Kışın da bunu tüketiyoruz ve narımız gerçekten harika bir nar. Türkiye'nin en güzel narlarından diyebiliriz.
Hizmetlerimiz şu an mesela beldenin bütün e, kanal işlerini, yollarını yapılacak. Ondan sonra e, minibüslerimiz olsun, servislerimiz olsun hiçbir sorunumuz yok. Her bir haneye hizmetimizi götürüyoruz. Her bir hizmeti, hanenin bütün hizmetlerini aksamadan gece gündüz. Beni çünkü bir arkadaşları olarak görüyor. Yani hala çoğu genç benim belediye başkanım olduğu sıfatımı görmüyor. Niye? Yani öyle görmüşler. Yani arkadaş görmüşler, dost görmüşler.
Bir de muhtarlığınız da var.
Yani muhtarlığım vardı. Bundan yana hizmette ben, benden hizmet isterken çekinmezler mesela. Kadınlar gelir buraya der ki ya işte benim şunu eksim, bunu eksim, kumum eksim, çimentom eksim. Benim yol böyle. Hemen. Benden çekinmezler yani kesinlikle bir belediye başkanıdır. Şöyle, öyle bir şey yok burada. Onun için hizmetimizi de severek yapıyoruz biz burada. Düşüncemiz şöyle bir şey söyleyeyim Meltem Hanım. Görümlü'yü çok daha güzel bir yere getirmek. Görümlü'nün bütün e, sosyal hayaller. Şu an bizde şu an sosyal hayatımız güzel. Gençlerin halı sahası var, iki tane halı sahası var, basketbolu var, yüzme havuzu var, fut, e, tenisi var, kafesi var. Belediyenin içine, içine hemen halı sahanın dibine ben bir tane kafe koydum. Tabii kafe koydum. Yani gençleri böyle e, her türlü spora yönlendiriyorum. Spora yönlendiriyorum. Yani bir yere giderken araç veriyorum. Bir yere giderken e, harçlıklarını gönderiyorum. Destekliyorum. Onun için gençler e, bizden memnun, biz de gençlerden memnunuz. Bir sıkıntımız yok. Eğitim çok önemli. Şu an burada okullarımız var. Yani buradan çıktıktan sonra okul müdürlerinize bir gidin sorun. Ben muhtar olduğum zamanlarda da ve şimdi de bütün okulların bütün ihtiyaçlarını ben görüyorum. Gelirler buraya, söylerler hemen. Çünkü orada okuyan çocuklar bizim çocuklarımız. Oraya gelen öğretmenler de bizim öğretmenler ve bizim için gelmişler. Ve inşallah şimdi gençler geçen gün, iki gün önce bana geldiler. Halı sahamız açık ama kışın oynayamıyoruz. Kar yağacak, yağmur yağacak. Ben hemen şu an not aldım inşallah. Bunu hemen bir kapalı halı saha yapacağız. Evet. Bunun bütçesini ayıracağız belediyemizden yavaş yavaş. Gençlerimizin daha kışın bile top oynaması için başka bir ilçeye falan gitmemeleri için. Evet, orayı da halı sahalarında da kapatıyorum buradan. Şunu söylemek istiyorum. Artık terörü konuşmayacak, terörün belasından kurtulmuş bir Görümlü, artık anılmayacak bir terör ve önümüzdeki coğrafide, önümüzdeki yani süreçte Görümlü'nün narıyla, inciriyle, meyvesiyle, üzümüyle, bakışı farklı turizmiyle. Yani bunu inşallah Türkiye Türkiye'nin her bir yerine, gerekirse yurt dışına bile narımızı tanıtacağız, incirimizi tanıtacağız, üzümümüzü tanıtacağız. Yani Görümlü'yü başka bir Görümlü yapmak istiyoruz. Bizim düşüncemiz o. İnşallah biz bunu da başaracağız ve başardık da. Daha birkaç ay önce incirimizi e, şey yaptık, tescil ettik. Narımız kaldı, narımızı da yapacağız. Yani coğrafi bakımından bakılırsa Görümlü'de çok güzel meyve sebzelerimiz yetişiyor. Yani bölgenin, bütün bölgenin meyve sebzesi buradan diyebilirim. Ve onun için inşallah önümüzdeki dönemlerde belediyenin, yani Görümlü Belediyesi'nin bütün gücüyle, varıyla, devletimizin arkamızda olan gücüyle terör belediye, terör belasını değil de meyvesini, incirini, üzümünü, gençlerinin e, sosyal hayatlarını daha değişik bir Görümlü düşünüyoruz ve inşallah öyle olacak diye düşünüyoruz.
Görümlü'ye hayran kaldık sizler anlatırken. Ne mutlu. Halkımız çalışkan, üretken. Ee, tabii bu üretkenliğin de meyvesi mutlaka toplanacaktır sizlerin de önderliğiyle. Ee, evet, biz biraz Cudi Dağı'nın güzelliği, e, manzarası. Bugün hava da çok güzel sevgili izleyenler. E, şansımızdan güneşli bir hava var. Aralık ayındayız ama e, ben şimdi bu güzellikleri biraz da lezzetlerle de pekiştirmek istiyorum. Bir aşağı inelim isterseniz, e, güzel bir şekilde e, Cudi'mizin güzellikleriyle sevgili izleyenlerimize bu damak lezzetlerini paylaşalım istiyorum.
Tamam. Olur olur, aşağı inelim. Aynen. Hem yemeğimizi bakarken yerken hem de Cudi, tam Cudi'nin Cudi olduğunu görsünler seyircilerimiz buradan. E, size de teşekkür ederiz.
Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Çok var.
Yolunuz açık olsun bu arada.
Sağ olun, teşekkürler. Allah razı olsun.
Çok güzel e, bir şekilde yönetim anlayışınızı bize anlattınız.
Allah razı olsun.
E, Allah muvaffak etsin sizleri.
İnşallah, inşallah. Teşekkür ederim.
Görümlü beldesinin tarihi dokusu Cudi Dağları'yla muhteşem bir görünüm sunuyor. Cudi Dağı'nın heybetli manzarasında Görümlülü hanımların hazırladığı lezzet şöleni alkışa değer. Narı ünlü Görümlü beldesinde daha neler yok ki?
Yöreseller efendim. Cudi Dağı'nın bu güzelliğinde hanımlarımız, görümlü halkının güzel hanımları, marifetli hanımları bizlere çok güzel yöreseller hazırlamışlar. Ellerine sağlık. Ee, kendilerine artık çok teşekkür ediyorum. Bu güzel kızlarımız da yöreselleriyle bizlere hoş geldiniz dediler. Bizler de sağ olun, var olun diyoruz. Sayın Başkanım, bu lezzetleri tabii tanıtacağız birazdan.
Evet, tanıtacağız.
Ee, sizlerle birlikte ben hanımlara çok teşekkür ediyorum. Çok güzel lezzetler hazırlamışlar.
Teşekkür ederim. Rica ederim.
Sağ olsun, var olsun.
Çok sağ olun. Biz de sizlere teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Sefa getirdiniz bize.
Evet, ben biraz şuraya oturmak isterim. Ee, bu güzellikleri de Sayın Başkanımızla sizlere anlatacağız. Yayınımız devam ediyor.
Biraz et ağırlıklı bir yemek e, sofrasıyla karşılaştık. Sayın Başkanım, e, kavurmanız harika. Ben birkaç gündür de bunları <laughs> yiyorum tabii ki.
Evet.
E, buranın et lezzeti nereden geliyor?
Bizim et lezzetimiz şöyle geliyor. Yani e, organik diyebiliriz. Hayvanlarımız organik dağlarda besleniyor. Yani e, bir doğal bir doğal hayvanlarımızdan olduğu için etlerimiz de gayet lezzetli oluyor.
Doğal. Evet, e, burada karışık bir dolma görüyorum. E, bu dolmalar hakikaten e, nasıl yapılıyor bilmiyorum ama kurutulmuş mu bunlar?
Kurutulmuş efendim. Bunlar yazından bahçelerden, kendi bahçelerimizden toplanıp bunlar kurutulmuş. Kurutulduktan sonra saklanır. Kışın da taze bir şekilde böyle servis ediliyor. Evet.
Evet. Bizim vazgeçilmez yemeğimiz, bunun sanırım kavurma mı diyorlar buna?
Kuzu kavurma. Bizim kışın e, depoladığımız aynen böyle e, kesiyoruz hayvanları. Hayvanlar kesildikten sonra bu sefer de saklanıyor. Bidonlar şeklinde saklanır. Tabii hazır bir yemek.
Ben şimdi burada tabii pilavımızı gördüm ama bu pilav da gel beni ye diyor yani. Sevgili evet. izleyenler, böylesi bir pilav bilemiyorum. Bunun özelliği biraz içli pilav mı diyorlar bilemiyorum.
İçli pilav. Bu perde pilavı dediğimiz ama bizde içli pilav dediğimiz.
Şey var.
Fıstığı, bademi her şeyi var. Ee, biz eti ağırlık gösterdiğimiz için bu seferden bunu tavuktan yaptık.
Tavuklar.
Kendi köy tavuğundan.
Ben aslında şunu merak ettim. Sayın Başkanım, e, bu sebzeli bir yemek midir?
Bu zebzeli bir yemek değil.
Şurası. Nedir bu?
Bu e, kışın e, dağlarda özel bir bitki.
İsmi ne?
İsmini ben inan ki çocuklara da sordum, ben kendim de bilmiyorum ya.
Biliyor musunuz bunun ismini? Evet.
Yok.
İsimsiz bir yemek. <laughs>
Aynen isimsiz bir yemek diyebiliriz. Eskilerden, çok eskilerden bir yemeğimiz olduğu için aynen.
Ot yemeği bu. Belirli bir ot yani.
Ot yemek. Bildiğimiz ot yemeği. Evet. Kürtçe ismi var. Gari yani. Kürtçesi.
Ekşimsi bir tadı var.
Ekşisi çok güzel bir tadı var.
Evet. Ee, tabii ben burada bir de şeyi gördüm ama e, o yoğurt yayla çorbası mı?
Yayla çorbası. Yoyla çorbası. Evet.
Ha, çok güzel.
Hakiki köy bizim kendi köyümüzün e, özel yapımı yayla çorbası. Tadı çok güzel.
Tabii şu ön tarafta gördüğümüz bölüm e, çaylarımızın yanında böyle e, keyfe keder televizyonumuzu izlerken yediğimiz güzellikler, özellikle kışın, değil mi?
Çerez niyetinde aynen. Kışın. Evet, kışın vazgeçilmezimiz nar var.
Neler var?
İncirimiz kurutulmuş incir var. Ceviz var. E, bıdım var. Ondan sonra kendi bahçemizden e, üzümümüz var. Kuru üzüm var.
Bıdım mı diyorlar ona?
Bıdım ona diyorum. Evet, bıdım. E, ayvamız var. O ayvada kendi köyümüzde e, üretimi yapılan, yani bizim kendi ayvamız.
Fıstık da bizim. Şu gördüğümüz yukarılarda bütün şeylerde şu an e, beldemiz e, son zamanlarda bayağı bir fıstık şeyine de girdiler. Kendi şeyimiz var. Yani kışında biz bunlarla besliyoruz. Organik besliyoruz yani. Beldenin organik.
Başkanım kusura bakmayın, görümlü erkekleri çok şanslı.
Evet.
Bu hanımlar görümlü erkeklerine böyle ziyafet sofrası hazırlıyorlar. Artık onlar da tabii ki ne yapıyorlar? Biz ne dedik? Görümlü halkı çalışkan bir halk. Üretkenliğe çeviriyor bu da tabii ki. Ne yapıyorlar?
Kesinlikle öyle.
Dışarıda tabii ki üretkenlikleriyle de bunu pekiştiriyorlar.
Dışarıdan üretkenlikleri çok. Evet.
Birlikten kuvvet doğar. Yemekle de insanlar güçlenir.
Aynen öyle.
Çıkın çıkın gelin efendim. Görümlü'de böyle güzelliklerle de e, buluşmuş olun.
Peki.
Damak lezzetleriniz çok güzel. Sizler çok iyisiniz.
Teşekkürler.
E, yolunuz açık olsun Sayın Başkanım.
Sağ olun. Teşekkürler. Buradan bir kez daha söylüyorum. Batıdan gelen arkadaşlarımız, kardeşlerimiz istedikleri zaman, istedikleri saatte geldikleri takdirde Görümlü Belediyesi'ne girsin. Numaralarımız var. Hemen bizi arasınlar, misafir edelim. Hiçbir otele falan gitmesin buradan. Bak ben buradan söylüyorum. Hiç kimse batıdan gelen arkadaşlar, çoğunun askeri burada var, polisi burada var, konaklaması var, sıkıntısı yok. Hemen bizi arasınlar. En güzel beldemizde onları konaklayalım. Ücretsiz yemeklerimizden faydalanalım, beraber gezelim, bahçelerde olalım. Burası, şunu söyleyeyim, burası İstanbul'dan daha güvenli.
Çıkın çıkın gelin efendim.
Gelin.
Daha ne diyelim? Bizden söylemesi.
Aynen, çıkın çıkın gelin.
<laughs> Evet, e, yöreyi gezin.
Evet.
Şırnak bölgesi gerçekten güzel bir bölge. Belki e, biraz e, uzaklık bakımından diyeceğim ama artık uçaklar da geliyor. Vesait e, de artık bir sıkıntı değil.
Bir sıkıntı yok.
Evet.
Yani konaklamada uçaklarımız yirmi dört saat şey var.
Uçaklarımız her zaman geliyor değil mi?
Yani e, Cizre'ye var. İstedikleri zaman gelsinler. Gelmeden önce bizi arasınlar. Biz Cizre'den de araç göndereyim, alayım onları.
Daha ne olsun efendim? Yani başkanımız yeter ki gelin buraları gezin, görün, öğrenin diyor.
Geleyim ben alayım onları, gezdireyim. Gelsin. Aynen öyle.
Evet.
Dışarıdan e, söyledikleri gibi değil Güneydoğu.
Evet.
Değil yani, gelip görmek lazım. Bir gelen öğretmenlerimiz var. Yani gelirken ağlıyorlar. Bu sefer giderken ağlıyorlar. Çünkü alışıyorlar. Alıştıkları için gitmek istemiyorlar.
Ama başkanım ben kapanışı neyle vermek istiyorum biliyor musunuz burada?
Evet.
Sizin çok güzel bir konuşmanız olmuş. Sayın Devlet Bahçeli'nin de e, bu konuyla alakalı bağlantılı bir konuşmasının üzerine sizin de önceden bir konuşmanız.
Aynen.
Ben bunu özellikle sizlere yansıtmak istiyorum. Burada çok güzel bir mesaj vermişsiniz.
Teşekkürler.
Ee, biz bir vatan bütünlüğünü ne yapalım? Bu mesajla da Sayın Başkanımızın güzel mesajıyla da sizlere sevgi ve selamlarımızla yollayalım istiyorum. Sağ olun, var olun. Tekrar yolunuz açık olsun.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bu V T R'mizle kapanışımızı vermiş olalım.
Kardeşlerime sesleniyorum. P K K Kürtleri temsil edemez. Şimdi açıkça görüldü ki bir adım ileriye gitmek için yola çıkanları engellemeye çalışanlar vardır. Dün terörist başının yoldaşı olanlar şimdi Amerika'nın uşağı olmuşlar.
Buradan bir kez daha söylüyorum. Gabar duysun, Cudi duysun, her taraf duysun. P K K terör örgütü Kürtlerin temsilcisi değildir. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Bu güzel mesajdan sonra Görümlü halkına sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum ve bu alkışları ne yapalım Görümlü halkına ben hediye ediyorum. Evet, teşekkürler Görümlü.